Müslümanlara karşı saygısız bir politika yürüten Macron ve onun saz arkadaşları değerli izleyicilerimiz, eminim ki bir sonraki seçimde tepetaklak olacaklar. Hatta Fransa İçişleri Bakanı şöyle bir açıklama yaptı. Yani bu yenilir yutulur türden bir açıklama değil. Fransa İçişleri Bakanı şunu söyledi. Marketlerdeki bu reyonlara ne gerek var dedi. Bunların kaldırılması doğru bir adım olacaktır dedi. Fransa İçişleri Bakanı söylüyor bunu. Yani bu ülkede yaşayan, Fransa'da yaşayan Müslümanlara karşı büyük bir terbiyesizlik. Hani daha ağır konuşmak isterim ama böyle bir ahlaksızlık olamaz. Bu nedir arkadaş? Nedir bu düşmanlık? Yani ülkedeki Fransa'nın içerisindeki milliyetçilerin oylarını alabilmek için göçmenlerle yaşayan bir ülkenin İçişleri Bakanı ya da Macron bizzat kendisi değerli izleyicilerimiz çıkıp diyor ki ne gerek var diyor. Bu Müslümanları biz yok sayalım diyor. Bakın yine bildiğiniz üzere Türkiye'den din görevlileri Fransa'ya gelebiliyordu. Artık onun önü kapandı. Fransa kendi içerisinde Müslüman din görevlilerini yetiştirecek ve kime onay verirse o görev yapacak. Şimdi bu hani düşünce özgürlüğü, hani din, dil özgürlüğü nerede kardeşim bunlar? İnsanlar ibadetlerini senin gösterdiğin kişiyle mi yapmak zorunda? Din özgürlüğü denilen bir şey var. Hani insan haklarının, demokrasinin, düşünce özgürlüğünün merkeziydi Fransa. Bu mu? Bu mu arkadaşlar? Böyle mi düşünce özgürlüğü, insan hakları? Yani arkadaşlar bakın, Batı Batı diyoruz ya, Batı'nın görünen yüzünün arkasında başka bir yüz daha var. Perde arkasına saklanan başka gerçekler var. Macron bunu hep yaptı. Görev süresince önümüzde yaklaşık bir yıl var. Bu bir yıl boyunca da bunları yapacağını düşünüyorum ben. Bu nedir ya? Bu nasıl bir şeydir? Resmen yabancı düşmanlığı yapılıyor. Zaten Fransa açık açık söylüyor. Kardeşim diyor, yabancılara gelmeyin diyor. Gelmeyin diyor. Ama kendileri Afrika başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasında sömürüye devam ediyor. İnsanların yeraltı kaynaklarını, yerüstü kaynaklarını çalıyorlar, Fransa'ya getiriyorlar. Sonra da o ülkenin insanları ekmeksiz, açsız kalınca ne yapıyor? Göç ediyor Fransa'ya. Geliyorlar bir şekilde yasal ya da yasal olmayan yollarla. Bu sefer de diyorlar ki niye geliyorsunuz? E kardeşim adama memleketinde yiyecek ekmek bırakmadın ki. Adamın ülkesini sömürdün. Altınlarını, yeraltı kaynaklarını, petrolünü, bilmem nesini aldın, çaldın. Çaldın. Türkçesi bu. E getirdin, adama ekmek bırakmadın. Adam ne yiyecek? Taş mı yiyecek?
Değerli izleyicilerimiz bakın. Televizyonlara çıkıyorlar, biz şöyleyiz, böyleyiz falan diyorlar ya, bakın bunların yüzde sekseni palavradan ibaret. Yalandan ibaret. Perde arkasında başka oyunlar var, başka tezgahlar var. Yani demokrasiydi, insan haklarıydı falan, bunların hepsi kendi işlerine geldiği zaman konuşulan şeyler. Fransa'nın ne işi var Libya'da soruyorum. Ne işi var? Darbeci Hafter'i desteklediler. Ya bu adamlar eşkıya, eşkıyaya silah verdiler. Ta ki Türk askeri gidene kadar Libya'ya. Türk askeri, Türk askeri gidince de dengeler değişti. Fransa çıldırdı, Macron çıldırdı. Niye? Çünkü bu sefer işin rengi Türkiye'den yana döndü. Trablusgarp bizim eski topraklarımız. Türkler yaşıyor orada. Hala Türkler yaşıyor. Bizim bir kan bağımız var. Senin neyin var Macron? Senin orada anca petrolün var. Yeraltı kaynakların var. Sömürün var. Başka bir şeyin yok senin. Fas, Tunus, Cezayir. Her yeri katliamlar yaptınız. Yapmadınız mı kardeşim? Çıkın açıklayın. Bu mu sizin demokrasi anlayışınız? Bu mu insan hakları anlayışınız? Libya'yı birbirine kattınız. Her yer birbirine girmiş vaziyette. Şimdi Lübnan ekonomik büyük bir darboğazın içerisinde. Kardeşim bu batıdan size dost olmaz. Fas, Tunus, Cezayir, Lübnan ve diğer ülkelere söylüyorum. Bunların size dostluğu falan yok. Bunlar hep yalan dolan. Bunlar elinizdekileri alırlar, sonra da sizi birbirlerinize düşürürler. Sonra da ülkenin başına bir tane kukla getirirler. Bu Kuzey Afrika ülkelerindeki bütün devlet başkanları Fransa'nın emrinde olan insanlar. Evet. Demokrasi falan zaten yok. Halk açlıktan perişan vaziyette, yokluk içerisinde, özellikle Lübnan bu sıralar çok karışık. Hepsi Fransa'nın oyunları arkadaşlar. Halkın hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok halkın. Şimdi Fransa'dan beni izleyenler, Fas, Tunus, Cezayirli arkadaşlara eminim ki var. Çok var Fransa'da. Bu mu kardeşim? Hiç kimse sesini çıkarmıyor. Enteresan. Yani Fransa Kuzey Afrika'da o kadar çok katliam yaptı ki hani say say sabaha kadar burada anlatsak bitmez. Bir ara Macron kafayı Türkiye'ye takmıştı. Türkiye çıkıp açıklama yaptı. Dedi ki sen dedi önce git dedi Fas, Tunus, Cezayir'de yaptığın katliamları dedi anlat dedi, konuş dedi. Ondan sonra Fas'ın başında biri vardı, çıktı dedi ki bize karışmayın dedi. Bak bir de böyleler bunlar. Yani Fransızlar gelmişler. Bunlara yapmadığını bırakmamışlar. Sanki çok iyi yapmışlar gibi utanmadan çıkıp Türkiye'ye diyorlar ki bize karışmayın diyorlar. E tamam o kardeşim, çünkü sen bir kuklasın. Fransa'nın kuklası olduğun için böyle bir açıklama yapıyorsun. Çıkıp desene Fransa katliam yapmıştır, soykırım yapmıştır diye açıklama yapsana. Fransa kalkmış sözde Ermeni meselesinde diyor ki Türkiye diyor katliam yaptı diyor.
Utanmadan. Katliamı sen yaptın kardeşim. Sen yaptın. Bu mu demokrasi? Bu mu insan hakları arkadaşlar? Söze gelince hepsi dersin ki o hukukun üstünlüğüne, hukukun üstünlüğüne inanıyor, insan haklarının e, üstünlüğüne inanıyor dersin. Ama perde arkasında hep bir çıkar, hep bir sömürü var. Hep bir sömürü. Emperyalist bunlar. Gittikleri yere kan ve gözyaşından başka bir şey bırakmazlar bunlar. Ne demokrasi bırakırlar, ne insan hakları bırakırlar, ne de para bırakırlar. Kan ve gözyaşından başka hiçbir şey bırakmadılar. Bizim ecdadımız Osmanlı altı yüz yıl boyunca dünyaya hükmetti. Çıkın deyin ki şurada Osmanlı şöyle bir katliam yapmıştır. Çıkın altı yüz yıl yok. Dostluk, barış, kardeşlik, hoşgörü götürmüştür. İnsanların dinine müdahale etmemiştir. İnsanların yeraltı kaynaklarını çalmamıştır. Halkı o bölgede daha da insani bir şekilde yaşatabilmek için elinden gelen her şeyi yapmıştır. Ama bir kısım coğrafya, isim vermeyeyim, Osmanlı'yı arkalarından vurdular. İngilizlere kandılar, Fransızlara kandılar, bunlara kandılar, Osmanlı'yı hançerlediler. Hançerlediler. Böyle de bir halk var bu Orta Doğu'da. Anladınız siz. Ne diyelim?